Merhaba. OpenCart için hosting nasıl olmalıdır? Hangi özelliklere sahip olmalıdır? Hosting firmalarına sormamız gereken sorular nelerdir? Bunu inceleyeceğiz. Öncelikle OpenCart'ı eğitim için kullanacak isek herhangi bir soru sormamıza gerek yoktur. Hosting firmanızın Linux hosting kısmına girerek en düşük paket almanız sizin için yeterli olacaktır. E-ticaret siteniz için kullanacak iseniz ve interaktif kullanacaksanız tabii ki de sormanız gereken belli başlı sorularınız olacaktır. Bunlardan bir tanesi inode limitinin olup olmadığıdır ve disk alan limitinin ne olduğudur. Genelde hosting paketlerine girdiğimizde disk alan limitleri 1 GB, 3 GB, 5 GB şeklinde sıralanmaktadır. Ancak gördüğünüz gibi inode limiti burada belirtilmemektedir. Inode limiti sunucumuzdaki dosya sayısını ifade etmektedir. Disk alan limiti dediğimiz ise sunucudaki dosya büyüklüğünü ifade etmektedir. Örnek vermek gerekirsek burada bir hostingimiz var ve hostingimiz bize cPanel vermiş. Sağ kısma geldiğimizde disk kullanımı dediğimiz yerde 25 GB'lık bir disk alan büyüklüğümüz var. Ben burayı 25 GB doldurabilirim. Burada bana inode limiti belirtmediği için istediğim sayıda da dosya atabilirim. Örnek vermek gerekirse bu hostingimin bana 100.000, 150.000, 200.000, 250.000 şeklinde inode limiti tanımladığını düşünelim. Mesela 250.000 inode limiti belirlediğini düşünelim. Ve ben 250.000 tane 1 byte'lık dosya attığımı varsayıyorum. Bu 250.000 tane 1 byte'lık dosya 1,953 kilobit yapmaktadır. Yani 1 megabyte bile yapmamaktadır. Ben sunucuma bu 250.000 tane 1 byte'lık dosyayı attığımda daha sonrasında 1 byte'lık yani 250.000 bir dosya attığımda sunucum bunu kabul etmeyecektir. Dikkat etmek gerekirse de 1,953 kilobit yapmaktadır. Yani siz burada 24,65 GB'lık alanım olmasına rağmen ben bu alanımın 1 megabaytını bile kullanmıyorum. Yani ortalama 2 kilobiti ile ben sunucumu hiçbir şekilde kullanamaz hale getirebilirim. O yüzden burada dikkat etmeniz gereken kısım inode limiti olmayan hostingleri tercih etmenizdir.
Tabi bu inode limiti ürün sayınıza göre hesaplanmakta. 1000, 5000 ürününüz varsa inode limiti 100.000, 150.000, 200.000 olan hostingleri tercih edebilirsiniz. Ancak ürün sayınız 40.000, 50.000, 60.000, 100.000 vesaire şeklinde ürün sayınız var ise inode limiti olmayan hostingleri tercih etmelisiniz. Diyelim ki 50.000 tane ürününüz var. Bu 50.000 tane ürününüzün 50.000 tane de resmi olacaktır. OpenCart bunları cache ederek, yani parçalayarak çoğaltmaktadır. Ana sayfa için, kategori için, ürün sayfası için, sepet sayfası için vesaire gibi sayfalar için bunları tekrardan işleyerek parçalara ayırmaktadır. Ortalama olarak 5 parçaya ayırdığını düşünürsek ve 50.000 ürünümüz olduğunu düşünürsek 50.000 çarpı 5 250.000 yapacaktır. Eğer inode limitiniz 100.000, 150.000, 200.000 ise siz bu 50.000 ürünü yüklediğinizde siteniz çalışmayacaktır. O yüzden bu inode limitine dikkat etmeniz gerekmektedir. Diğer bir soracağımız kısım ise MySQL alan limiti, veri tablosu limiti. Genelde veri tablosu limitleri 100 MB minimum olmak üzere bizim için yeterli olacaktır. Bunun dışında bazı hosting firmaları da veri tablosu limiti koymaktadır. Bunlar da aynı dosya sayısı ve dosya büyüklüğünde olduğu gibi birbirinde farklı kavramlardır. MySQL alan limitimizin 1 GB olduğunu düşünelim ve biz bu 1 GB'ımızın 10 MB'ını kullandığımızı düşünelim. Şimdi bizim müşterilerimiz devamlı kayıt yapacağı için, sipariş vereceği için MySQL alan limitimiz 1 GB ise kolay kolay dolmayacaktır. Ama sunucunun size bir veri tablosu limiti koyuyor ise veri tablosu limitinin de ortalama olarak 10.000 olduğunu düşünürsek 10.000 birinci müşteriniz kayıt yaptığında veri tablosu limitini açtığınız için veri tablosu, yani veri tabanınıza veri tablosu yazmayacaktır. O yüzden müşteriniz kayıt yapamayacaktır ve siteniz kilitlenecektir. O yüzden veri tablosu limiti olup olmadığını mutlaka öğreniniz. Trafik ve bandwidth limiti. Trafik ve bandwidth limitleri genellikle sitelerin hosting panellerinde satın almadan önce burada belirtilmiştir. Doğal olarak müşteri sitenize girdiğinde veri çekeceği için buradaki veri hesaplamaları buna göre hesaplanmaktadır.
Diğer soracağımız soru ise CPU RAM özellikleri, sunucu yanıt süresi. CPU RAM özelliklerimiz ne kadar iyi ise sitemiz o kadar hızlı açılacaktır. Müşterilerimize en iyi şekilde e-ticaret deneyimi sağlayabiliriz. Bu yüzden CPU RAM özellikleri iyi olan sunucuları tercih edin. Ve sunucu yanıt süresi iyi olan sunuculara dikkat ediniz. Sunucu yanıt süresi neye göre değişmektedir? Genellikle sunucuların, yani hosting firmalarının 3 çeşit sunucuları bulunmaktadır. Bir paylaşımlı sunucu, iki dedicated dediğimiz özel sunucusu, bir de VPS dediğimiz sunucu. Paylaşımlı sunucularda genellikle bir kullanıcı sunucuya istek yolladığında ve bu paylaşımlı sunucuda da birçok internet sitesi olacağı için sunucu yanıt verme süresi daha az olacaktır. Dedicated özel sunucu sadece sizin siteniz bulunduğu için veya da belli başlı siteler bulunduğu için cevap verme süresi daha hızlı olacaktır. VPS sunucularda da çoklu sunucular kullanıldığı için dedicated sunucu kadar, yani özel sunucu kadar olmasa da yine de hızlı olacaktır. Burada bizim önceliğimiz dedicated sunucu, VPS sunucu ve en sonda paylaşımlı sunucu olmalıdır. Bir diğer sorumuz ise hosting firmalarının yedek alıp almadığıdır. Hosting firmaları genelde hosting paneli üzerinden yedek alabileceğimizi söyler. Halbuki hosting firmalarının kendisinin yedek alması bizim için her zaman iyidir. Biz haftalık yedek alabiliriz, aylık yedek alabiliriz ve bir gün baktık ki sitemiz çökmüş, silinmiş dosyaları, bozulmuş ve o bir hafta içerisinde bizim yüzlerce siparişimiz olduğunu düşünelim ve bu yedeği geri getiremiyoruz. Doğal olarak müşterileriniz siparişlerini beklediği için büyük bir kaos ortaya çıkacaktır. O yüzden sizde bu yedek olmadığı için ve hostinginize sorduğunuzda benim yedeğim var mı diye ve hostinginiz size olumsuz cevap verdiğinde büyük bir hayal kırıklığıyla karşılaşabilirsiniz. O yüzden hostinglerde kendilerinin yedek alıp almadığını mutlaka sorunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.